Hep temizlik, hep temizlik nereye kadar? Bugünü bakım günü ilan ettim. Şimdi geçenlerde şöyle bir saç maskesi almıştım. Bunu yapacağım ama bunu banyoya girmeden önce yapacağım. Bugün bakım gününde yapacaklarım. Bir de geçen gün böyle bir e, serum maske almıştım. Bunu denemek istiyorum. Bakalım nasıl olacak. Şimdi açalım bakalım. Bu arada e, dişlerimi falan temizledim. Diş etlerimi birazcık hırpalamışım. Çok acıyorlar şu an. Oh, ne kadar duracak ki acaba? Şöyle bugün diyorum ya, bakım günü olsun. Kalanı da elimize boynumuza sürelim, ziyan etmeyelim. Açabilirsem inşallah. O kadar yapış yapış bir şey ki. Hı, açtım. Doğru mu takıyorum? Evet, burnuma denk gelecek. Hmm, gözüme sokmasaydım iyiydi. Hmm, mis gibi oldum. <laughs> Boynumuza da sürelim. Boynuma plastik ne yapışmış olabilir acaba? Şöyle içindekini de alalım. Şu boynumun şu çizgilerine çok sinir oluyorum. Kırışık gibi duruyor. Ne kadar duracakmış hiç ona da bakmadık. Yıkayın falan demiyor. on beş dakika duracakmış. Hadi bakalım. Bunu da yapmış olduk. Evet, on beş dakika doldu. <laughs> Kaşlarıma bakın. Ay. Hala var. Üstüne nasıl bir şeyse cildim de bayağı emdi, ihtiyacı varmış herhalde. Ben beklerken mutfakta sabah patates kızartmıştım. Ondan sonra Ay. Ocağı falan temizledim. Kahvaltı bulaşıklarını kaldırdım. Onlarla uğraştım. Şimdi geldim güya hiçbir şey yapmayacaktık. Saçımızdan mı bastırmışız? Şöyle yapayım da. Önümdeki diş macunu da belli oluyor mu şurası? Biraz sonra diyorum ya yemek yaparım. Ay bugün güya bir şey yapmayacaktım ama yemek yapmam lazım. Yemeğim yok. Ondan sonra ne onun ismi? Şunu da bir çöpe atayım. Ama şimdi ne yapacağım? Ee, çay içeceğim. Bugün sisli bir hava var. Böyle kapalı. Tam mayışıklık havası. Ben de e, onu uyguluyorum şu an. Çok da iyi oluyor. Mutfağımı falan toparladım. O yüzden iyi. Bunu da bir, bir saat falan oldu demleyeli. Bir bardak içmiştim kahvaltıda. Şimdi devamını getireyim. Bu arada haşhaşlı falan da yemek istiyor canım. Oh, cildim yakıyor şu an. Onu fark ettim, aydınlanmış. Çayımı da aldım. Dediğim gibi bir de haşhaşlı ya da tahinli kekimi yiyeyim. Kimse yüzüne bakmadı. Evde beğenmediler. Ama ben beğendim. Tabak çıkartmaya üşendim. Kek kalıbının altını aldım. Bu dilimi yiyeceğim. Bitsin oradan kalksın. Günler oldu. İnşallah bozulmamıştır tabii. Önce tadına bakacağım. Çayın yanında böyle güzel olur. Sonra da akşam yemeği için ne yapacağımı planlayacağım. İnanın hiç bilmiyorum ne yapacağım konusunda. Dün makarna yedik, geçiştirdik ama bugün ne yaparız hiç bilmiyorum. Biraz önce karanlık çıktı ama şimdi daha mı iyi bilmiyorum. Çok iyi görünüyor cildim ve çok güzel nemlendirdi. Bayıldım maskeye. Neyse artık e, şu kekimi yiyeyim bir. İnşallah dediğim gibi tadı bozulmamıştır. Ama bayatlamış. E, bir hafta oldu mu? Yok, bir hafta olmadı daha. Hmm. Hmm, tadında bir şey yok.
Geçiriyor.
Evet, o kalemler öyle. Şimdi İlhan'la karnımızı doyurduk, atıştırdık, haşhaşlı falan da yedi.
Arkadaşlar hiçbir şey boyayamıyorum. Kalemler arkaya geçirmiş hepsi.
Evet, öbür keçeli kalemlerine boya.
Ne?
Öbür keçeli kalemlerine boya.
Onlar da geçiriyor bazıları.
<laughs> Neyse, şimdi ben e, saati gördünüz.
Dönerci Necati.
on altı sıfır sekiz olmuş. Bir çay daha aldım. Ben de ders notu yazıyorum bir deftere. Onu tamamlamaya çalışıyorum.
Defter mi boş kağıt?
Şu an boş kağıda yazıyorum da sonra deftere çekiyorum işte.
Bakın arkadaşlar, Necati döner yiyor.
Evet, saçını gözünün önünden çek ama.
Çok
Şimdi İlhan'la oturup birazcık ben notumu yazacağım. O da resim yapacak. Beraber vakit geçireceğiz değil mi anneciğim?
Necati. Ay Necati.
Evet, Necati'yi çok iyi. Necati değil mi o? Kim?
Necati değil o.
Kimdi o? Ha, Remzi.
Remzi.
Çok güzel boyamışsın.
Kafam.
Evet, marker boyalar böyle.
Onun donuna bakmıştım.
Bu arada İlhan makyaj şeyimi aldı benim.
<laughs>
O yüzden benim makyaj malzemeleri karma karışık.
Sen misin lan?
<laughs> Evet, hadi başlayalım.
Orayı ya akşam yapacağım.
Arkadaşlar böyle boş olunca da ne kadar garip geliyor. Şimdi dur, ben gene elledin ama. Elleme, ben açayım.
Elimi
Şimdi Nilhan'a geçen hafta bir e, sipariş <laughs> vermiştik. Çocuk günlerdir bekliyor. Benim kargoların hepsi geldi. Onunki gelmedi. Üzüldü de bayağı bugün. Bir de yanlışlıkla bugün kapıyı çalmışlar. Yemek siparişiydi herhalde. Ondan sonra yemek siparişini e, ben de sandım ki bu geldi. Aldım adamdan, bir baktım yemek var içinde. Sonra dedim bu bizim değil. Aa, çok güzelmiş çi.
Ben göstereceğim arkadaşlara. Ben göstereceğim.
Arkadaşlara, arkadaşlara göster bakalım. Hı.
Böyle sayfaları. İlk başında böyle.
Görünmüyor ki, göstermiyorsun. Wow. Şimdi bu sticker defteri değil mi?
<laughs> Var.
Heyecana bakın, bir haftadır bekliyor. Şimdi e, tam resim yaparken mesaj geldi. Ay, ellerim buz gibi.
Su yaptım.
Ama hepsini bir günde harcama, olur mu?
Olur uçak şey bak.
Ha, bunları böyle bir şeylerin üstüne yapıştırıyorsun herhalde.
Yazıyorum bunları.
Bunlar bant.
Bak Meva'da da var bundan.
Hmm.
Aynı. Meva bak şimdi.
İstediğin yerlere yapıştırıyorsun herhalde.
Bak şimdi anne.
Şans benimle. Sezgi dört dört dört. Evet.
Bundan benim var. Meva bana verdi. İlk kağıt defter.
Hmm, bunları nereye yapıştıracaksın? Bunun için bir defter yap, onun içine yapıştır bence. Güzel olur.
Şu kağıtları yapıştır.
Böyle kağıtlar atıyoruz ya. Onlar güzel olmaz da.
Ver hadi. Ben kaçıyorum.
Tamam. Hadi bakalım kaç.
En
Şunu da çöpe atalım. Al kitap ayıracını da.
Kuru.
Arkadaşlar böyle.
Onu da hediye göndermişler Niloş'a.
Evet.
Hadi bakalım, sonunda geldi, kurtulduk yani diyorum ya. Bir haftadır her gün kargo masasına gidince bir de onun şeyine bakıyoruz, yok. Şimdi de zor bulduk. Sabahki yemekçinin yüzüne ağlayış çok komikti zaten, neyse. Yani anlayacağınız sonunda e, bu işte. Şimdi İlhan'a yeni defter verdim. O ona o stickerları yapıştıracak. Ben de not yazmaya devam ediyorum.
Arkadaşlar böyle.
Arkadaşları <laughs> ver. Arkadaşlara böyle bir defter verdim Niloş'a. Şöyle açılan. O şimdi istediğini yapıştıracak ama bir günde hepsini bitirme, tamam mı? Söylüyorum, bir daha almam çünkü. Bir de öyle huyumuz var. Şöyle bir tomar kağıt geliyor, hepsini bir günde bitiriyor.
Koy.
Hepsine resim yapıyor.
Hı hı.
Neyse, ne diyecektim. Dün koltuk örtülerini göstermiştim ya, herkes demiş ki silmek daha kolay, koltuk örtüsüyle işte uğraşmak zor diye. Zaten yıllardır bu fikri ben de savunuyorum. Dediğiniz gibi bana da silmek daha kolay. Yalnız şöyle bir durum var. Silmek değil olay, Tyson tırmalıyor. Yani Tyson, ah, Tyson tırmaladığı için hani e, o koltuk örtülerini örttüm.
Anne şunu alabilir miyim bir?
Bugün kaldıracaktım, elim ermedi ama kaldıracağım. Çünkü bana göre değil. Hepsini yıkamıştım. Böyle zaten koltukların kenarlarına koyuyorum. Artık biz yokken de oranın kapısını çekeceğim. Çünkü e, keten kumaş olduğu için tırtıklamayı çok seviyor. Tırtık diyorum hala ya. Neydi? Tırmalamayı <laughs> bulduracağız. Tırmalama tahtası var ama o da bir işe yaramıyor.
Hiç sevmiyor o tahtayı.
Kullanmıyor. Aynen, hiç kullanmadı.
Boşuna mı aldık onu?
Aynen, boşuna aldık. İlhan burayı dağıttı gitti. <laughs> Diyor ki sen bunlarla yazarsın diyor. Dedim benim onlarla işim yok. Ben de bir, bir sayfa yazdım. Sonra ikinci sayfayı yazıyorum şimdi. Ee, bir yandan da videoya baktım. Ee, böyle boş oturunca bu da Nilhan'ın şaheserleri. Bir tane daha vardı, onu videoda göster demiş. Aynen. Biri de bu. <laughs> Yara bandından adamlar yapıyor. Geçen gün aldığım yirmili yara bandından herhalde hiç kalmadı diyebilirim. Sürekli kullanıyor. Bir yerine bir şey olduğu zaman da yara bandı yok diye ağlıyor. Kızın bacakları. Bu arada Nilhan yaşına göre bence çok güzel şey resim yapıyor. Ben böyle şaşırıp kalıyorum. Ben o kadar yetenekli değilim. Bende yok o yetenek. Ama maşallah Nilhan yapabiliyor. Şimdi e, daha hala ne yemek yapacağıma karar vermedim. Saat kaç oldu ondan da haberim yok. Şimdi baktım saat beş buçuk olmuş. Aslında yemek saatimiz de gelmiş. Bu köpükleri sıkmıştık ya, bunlar da erimiş gitmiş. Aslında bunlar böyle hazır erimişken e, şey yapılabilirdi. Silinebilirdi de bugün iş yapmayacağım dedim ya. Sadece mutfağı topladım. Şimdi yine yemek yedik. <laughs> Yani yemek yedik dedim, kek çıktı. E, haşhaşlıların kalanını da e, dolaba koydum. Bir bu yıkanacak, bu işim var. Bir de yemek yapacağım ama gerçekten yemek yapmak zor değil de ne yapacağına e, karar vermek çok zor. Videomda söylemiştim.
Artık alışveriş yapmayacağım diye yani kendimi zor tutuyorum ama yapmayacağım, almayacağım. Bu arada e, dünküleri düzeltirken orada dolaba konacak bir sürü e, eşya gördüm. Dolap dediğim arkadaşlar ikinci el ürünlerin satıldığı bir yer, biliyor musunuz bilmiyorum. Bir gardırop var, bir de dolap var. Ben ikisini de kullanıyorum ama gardırop daha avantajlı. Hem alıcı için daha avantajlı hem de satıcı için. E, dolap dediğimiz zaman mesela bir fiyat belirliyorum. Atıyorum yüz lira. Bunun bilmem kaçını kendine komisyon olarak alıyor. Bilmem kaçını <laughs> kargoya kesiyor eğer e, satıcı öder derseniz. Yani elinize e, değerinden çok az bir para kalıyor. Eğer siz de düşünürseniz hani aklınızda olsun. Böyle ben e, iyi durumda olanları ya da bir kere giyilmiş, bir daha hiç giyilmemiş ya da sıfır bazen geliyor. İade etmeyi unuttuğum şeyler oluyor. Hiç giyilmemiş e, kıyafettir, ayakkabıdır, aklınıza gelebilecek her şey e, oradan satıyorum. E, gardıropsu da kullanıyorum dediğim gibi, dolabı da kullanıyorum. Şu an gardırobumun içinde e, bir sürü kıyafet var. Paketlenmiş bir şekilde bekliyorlar. Fotoğraflarını çektim. Fotoğrafları da herkes e, mağaza fotoğrafı <laughs> sanıyor. Ama öyle değil. Yani onu da söyleyeyim. Normal hangi ürün varsa en son Nilhan'ın üç dört parça kıyafetini sattım takım şeklinde. Uygun fiyata gitti. Önemli değil. Hani Nilhan'ınkilerde o kadar takılmıyorum. Çünkü hani çocuk kıyafetleri e, derler ya, çocuğun e, yediği helal, giydiği haram diye. O yüzden çok pahalılar zaten. Mesela Nilhan bir ay giyiyor, iki ay giyiyor. Bir bakıyorum Nilhan büyümüş oluyor. O kıyafetler kalıyor. Nilhan'ın kıyafetlerinin bir kısmını da e, şey yapıyorum. Arkadaşlarımızın çocuklarına gönderiyorum falan. Yani anlayacağınız bir kısmını satıyorum, bir kısmını gönderiyorum. E, çok iyi durumda değilse de zaten onları da çöpe atıyorum. Zaten beni izliyorsunuz, biliyorsunuz. Şu an e, benim gardırobun içinde e, bir tane şöyle hurç var. Hurcun içi full e, kıyafet dolu. Sadece büyük beden olarak düşünmeyin. Ben oradan işte annemlerin de böyle giymediği işte gömlektir vesaire küçük bedenler de var yani. Ben bu videonun altına e, link bırakacağım. Hem gardırop için hem de dolap için. E, siz oradan bakabilirsiniz. E, bugün de birkaç tane bot koydum. Erkek botu. Ondan sonra sıfır ayakkabı vardı galiba. Aynen. Onlarla uğraştım. Ne zamandır aklımda bir türlü yapamıyorum. Dünküleri düzeltirken buldum onları da. Yani bir an önce elden çıksın istiyorum. Hani e, bakarsanız işinize yararsa olur. Oradan beni takip de edebilirsiniz bu arada. Yeni yeni ürünler e, oraya yüklüyorum. Dediğim gibi asla hani böyle defolu falan şey yüklemiyorum. Yükleyen var ki herhalde sürekli defosu var mı diye soruyorlar. E, gönderdiğim zaman da e, herkes böyle iyi dönüşlerle <laughs> dönüyor. Çünkü gerçekten iyi ürünleri gönderiyorum. Sadece bir kere olumsuzluk yaşadım. O da kahve fincanıydı. Fincanlarım kayboldu <laughs> arkadaşlar kargoda. altı tane kahve fincanı vardı. Ondan sonra çiçekli falan.
Ben onlardan hiç hoşlanmıyordum. Bana da hediye gelmişti. Sonra dedim ki ben bunları elden çıkarayım. Neyse satıldı. Koyduğum gibi satıldı bir de. Nasıl sevindim, nasıl sevindim. Çok uygun bir fiyata koydum. Atıyorum o zaman kahve fincanlarının altılısı üç yüz liraysa, dört yüz liraysa ben yüz liraya mı yüz elli liraya mı ne koymuştum. Hemen gitti. Neyse kadın anında iade yapmış. Çünkü fincanın yani tırnak kadar bir yeri kırılmış. Sorun <laughs> değil, kırılsın. Ondan sonra geri iade etmek istiyorum dedi. Tamam dedim, ben öyle şeylere kızmam çünkü hani öyle bir şey olup da görüp de koymam zaten, bildirirdim hani orada da öyle olduğunu. Yoktu ama kırılmış kargoda olabilir ama görünmüyor yani, kadın gönderdikten sonra tekrar baktım. Neyse paket elime geldi. Dediği fincanı zorla buldum. Kadına tek tek peçetelere sarmış göndermiş. Çok incecik bir kırık. Dedim ki bu fincanlardan kurtulmalıyım. Ya ikili satayım, ikili ikili. Hani iki kere, ya da tam tersi hani isteyene dörtlü satacağım. İki tanesini de yanında göndereceğim. Ondan sonra birisi yine kabul etti. E, kişiyi adresi de bulamıyorlar. Para iadesi de oldu galiba. Para bana ulaşmadı da. Fincanlar da geri dönemedi ve kayboldu. Yaklaşık altı ayı geçti herhalde. Fincanlarım yok. Ne yaptın? Hadi buraları topla anneciğim. Hadi yemek yapmaya geçeceğim şimdi.
Hayır.
Yani anlayacağınız <laughs> böyle bir şey. Ee, bir kere öyle sorun yaşadım. Onun dışında e, genellikle sorun yaşamıyorum. Dediğim gibi linkleri e, yorumlar kısmına, açıklamalara bırakacağım. Koparttım mı anneciğim iki dakika? Velhasıl öyle oldu. Şimdi Nilhan'a masayı topla dedikçe aa diyor. Valla yemek konusuna karar verirsem çok iyi olacak ama veremiyorum. Ee, böyle bir şey göstermediğim videolarda ne başlık açacağımı da bilmiyorum. <laughs> Çok garip şu an. Videomu hemen düzenleyeceğim. Çünkü e, her gün atmaya alıştım ya. Böyle evdeyken de iyi oluyor. E, yarın artık işe başlayacağım. İşe gideceğim. Hakan Nilhan'a bakacak. Sonra ben dersim bitince tekrar eve geleceğim falan. O şekilde ayarlayacağız. Yarın hafta sonu. Öyle olunca da e, tabii banyo işi çıkıyor, duş işi çıkıyor anlayın. Ne giyeceğim derdi çıkıyor vesaire. Neyse giyeceklerim hazır galiba, onları giyerim. O geçen aldığım siyah takımları düşündüm. Havada eksi bir falan herhalde. Biraz önce kargoyu almaya gittiğimizde acayip soğuktu. Sis de yeni yeni dağıldı. Ee, biraz önce yani çok fazla sis vardı bütün gün. Velhasıl böyle anlayacağınız garip geldi değil mi size de? Böyle bir şey yapmadan izlediğiniz bir video oldu. Bu arada şu saç maskesini de deneyeceğim. Onu da çok merak ediyorum. Yüzüm hala bu arada nemli. Ee, çok garip. Ama ben serum sürdükten sonra yüzümü böyle çok gergin hissediyorum. O da bir garip geliyor bana. Neyse. Şimdi e, bu videoyu dediğim gibi hemen düzenleyeyim, yüklemeye koyayım. Ee, uzun bir süre benden iş <laughs> göremeyebilirsiniz. Çünkü bütün işleri bitirdim. Aksi bir durum çıkmadığı <laughs> sürece e, iş yapmayacağım. Öyle. Kendinize çok iyi bakın. Videomu beğenmeyi, abone olmayı, hatta yeni hippie puan diyeyim artık yollamayı unutmayın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Görüşmek üzere.